Düşünce torbalarını doldurmuşlar. Şehirdeki aç insanlara dağıtmışlar. Geri kalanları da satmışlar. Maymunlara halk bunu bir oyun haline getirmişler. Karınları doyan halk Simbat'a minnettar kalmış. Bir süre burada kalan Simbat Bağdat'a geri dönmüş. Simbat evine dönerken halife onun yeniden yelkenle seyahat etmesini istemiş ve ona hediyeler göndermiş. Bu seyahat sırasında Simbat'ın yelkenlisi korsanlar tarafından işgale uğramış. Simbat ve tayfası köle olarak satılmış. Simbat çok güzel bir kız olan bir tüccar tarafından satın alınmış. Tüccar çok zalimmiş. Simbat'ı ormana götürmüş ve birazdan buradan kocaman dişleri olan bir fil geçecek. Fili okla vur yoksa sen ölürsün demiş. Simbat ağaca tırmanmış ve fili beklemeye başlamış. Fil ağaca yaklaşınca ağırlığından ağaç sallanmış ve Simbat yere düşmüş. Gözlerini kapamış ve ne olacağını beklemeye başlamış. Gözleri kapalıyken fille konuşan yumuşacık bir ses duymuş. Simbat gözlerini açtığında tüccarın güzeller güzeli kızını görmüş. Genç kız file yiyecekler verip onunla sohbet ediyormuş. Simbat filin bir arkadaş gibi olduğunu görüp çok şaşırmış. Simbat bu iyi yürekli kıza aşık olmuş. Gel birlikte buralardan gidelim, bu file binelim ve seni evime götüreyim demiş. Kız bunu kabul etmiş. Filin sırtında günlerce, gecelerce yolculuk yapmışlar. Bir sürü kent ve kasaba gezip Bağdat'a ulaşmışlar. Birlikte mutlu mesut yaşamışlar. Sevgili çocuklar, masalımızın adı Simbat'tı. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri çok seviyoruz. Okumaya devam.